Gündemi size aktarıyoruz. Terörle mücadele, koronavirüs ve yine Doğu Akdeniz'de yaşananlar ama Türkiye'nin aslında uzunca yıllardır değişmeyen ana gündem maddelerinden biri de kentsel dönüşüm. Büyük afetler, depremler olduğunda yine gündeme geliyor, yine hatırlıyoruz ya da işte sel felaketi geçtiğimiz haftalarda Giresun'da yaşanan ama çok önemli bir konu. Peki Türkiye bu aşamada, bu konuda ne kadar yol kat etti, ne kadar mesafe aldı, bunları konuşacağız. Önemli ve değerli bir konuğumuz var, Barış Ural'la birlikteyiz. Kentsel dönüşüm uzmanı. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, günaydın.
Çok sağ olun. Şimdi e, konuşuyoruz hep kentsel dönüşüm aslında yavaş yavaş o bilinç de artmaya başladı ama hala istenilen noktada olmadığımızı görüyorum en azından ben. Öyle mi gerçekten yoksa iyi mi gidiyoruz?
Şöyle e, diyebiliriz, yani şu an kentsel dönüşümle ilgili iyi bir noktaya geldik. Çünkü insanlar bilinçlendi. Özellikle geçen sene bu aylarda e, bir İstanbul'da deprem yaşandı.
Silivri'de yaşanan deprem.
Evet, Silivri depreminden sonra kentsel dönüşüm şu an tam istediğimiz noktaya geldi. İnsanlar biraz daha bilinçlendi ve artık şunu e, tamamen anladılar. Bu bir ihtiyaç. Yani bu bir lüks değil. Bu eviniz için tadilat ettirmek gibi bir şey değil. Komple artık binaların yenilenmesiyle alakalı insanlar şunu artık öğrendi. Kentsel dönüşüme girmezsek, binalarımızı, yapılarımızı yenilemezsek, Büyük İstanbul depremine hazırlanmazsak bunun sonu felaket ve ölümdür. Bunu biliyorlar artık.
Yani tabii İstanbul özelinden şimdi konuşuyoruz. Ee, niye İstanbul özelinden konuşuyoruz? Hani İstanbul e, Türkiye'nin de aslında bir anlamda kalbi noktası durumunda. E, tabii ki diğer kentlerde de kentsel dönüşüm çalışmaları var. Genel olarak bakacağız ama biraz İstanbul özelinden gidecek olursak geçtiğimiz yılki depreme dikkat çektiniz. Bazı semtlerde, bazı ilçelerde özellikle binaların hasar aldığına da tanıklık ettik. O depremden sonra o bölgelerde hızlandı mı acaba? Yani vatandaşlara siz daha artık bilinçliler dediniz ama nedir çalışmalar?
Şöyle, bilinçlenmenin en büyük sebebi son depremden sonra artık gözleriyle net bir şekilde bunu görüyorlar.
Hasarları görebiliyorlar.
Hasarları net bir şekilde gördükleri için de artık şu düşünce ortadan kalktı. Ya bizim binamız sağlamdır. İşte bizim yapan müteahhit tanıdıktı. Zamanında biz buraya bu kadar beton kullandık vesaire artık diyemiyorlar. Yani o kulaktan kulağa yayılan yöntemler, söyledikleri şeyler şu an tamamen belediyelerle beraber hani gidip görüştüklerinde belediyedeki çalışanlar binalara gelip bu incelediklerinde artık bunlar net gözle görülebiliyor.
İncelediklerini.
Yani bir laboratuvara gitmeden bu sonuçlar bakıldığında o binaların artık kentsel dönüşüme girmesi gerektiği çok net ortada artık.
Peki vatandaş ne yapacak? Yani oturduğu binadan e, endişe duyuyorsa e, bütün e, bina sakinleri önce bir belediyeye gidip inceleme mi talebinde bulunuyorlar?
Evet.
Bağlı olan bakanlığın yetkilendirdiği lisanslı kuruluşlardan binalarından bir karot analiz testi almalarını talep edebilirler.
Örnek alınıyor.
Bu çok ciddi rakamlar değil, yani ortalama bin beş yüz ne yapmanız gerektiğini tek tek anlatıyor. Yani ondan sonra müteahhitle görüşüyorsunuz ya da bir kentsel dönüşüm avukatına başvurabilirsiniz. Bütün bağlı olduğunuz belediyedeki birimler en güzel size bu cevabı
Tek tek anlatıyorlar.
verecek insanları tek tek orada anlatıyorlar size.
Şöyle bir sıkıntı hani hep görüyoruz. Bu müteahhitle vatandaşın anlaşamaması, işte e, diyelim ki eviniz yüz metrekare ama kentsel dönüşümden sonra o doksana düşüyor. Vatandaş diyor ki hayır ben istemiyorum, yine yüz metrekare istiyorum ya da hatta daha fazlasını isteyenler olabiliyor. İşte bunları çok gördük. Hatta az önce de konuştuk, o Fikirtepe'de tam böyle rezidansların ortasında kalan meşhur bir e, bina da var.
Yaşıyor. Evet. Doğru. Meşhur yer. Yani dairelerin küçülüp büyülmesi birazcık e, arsanın ve belediyenin mevcut e, imar planlarıyla alakalı. Fakat şu an şöyle bir şey var. on beş yirmi daire ya da elli bir daire hiç önemli değil. Kentsel dönüşümde üç bölü iki hisse çoğunluğunu sağlandığı zaman noterde yaptığınız anlaşmadan sonra buna uymayanlar hemen bakanlık tarafından belirlenen bir rayiç var. Ve burada o daireler, hisseler hemen satışa çıkıyor. Eğer bu yapılırken mal sahiplerinin ya da hisse sahiplerinin hakkı yenmiyorsa, her şey mevcut imar prosedürüne uygun gidiyorsa hiçbir şekilde artık itiraz etme şansınız yok. Yani keyfe keder bir şey kalmadı artık.
O önemli.
Her şey resmi, prosedürler hızlı. Bununla ilgili artık belediye ve avukatlar da çok bilinçlendi. Çünkü artık e, kentsel dönüşüm şöyle bir hale geldi. İnsanlar eskiden bundan bir rant elde etmeye çalışıyordu. Hem mal sahipleri hem müteahhitler. Fakat bu bir rant ya da kazanç elde edilecek bir alan değil. İlla ki yapı sahipleri de bu işten karlı çıkmaları lazım. Müteahhitlerin de karlı çıkmaları lazım. Fakat buradaki temel şey Büyük İstanbul depremine hazır olmamız.
Peki o zaman e, kentsel dönüşümde e, geldiğimiz noktaya bakacak olursak yavaş yavaş hazırız diyebiliyor muyuz? Yoksa daha çok bina var mı dönüşmesi gereken?
Çok bina var. Ortalama hatta şöyle söyleyebiliriz. bir buçuk iki milyon konut var.
Dönüşmesi gereken.
Yenilenmesi gereken. Evet. Ama şöyle bir şey, tabii ki bu bir süreç. Yani sonuçta bir binanın yapılması, anlaşılması, tekrar insanların evine dönmesi bir süreç alıyor. Ama şunu söyleyebiliriz. Son bir sene içerisinde özellikle bizim bağlı olduğumuz bölgelerde şöyle bir şey söyleyebilirim. Son beş sene içerisinde yüz tane bina kentsel dönüşüme girdiyse son bir sene içerisinde yüz tane bina kentsel dönüşüme girdi.
Hızlandı yani.
Hızlandı, çok hızlandı.
İşte o dediğiniz gibi depremin etkisi galiba bu konuda oldu. Peki e, her bina e, yıkılıyor mu yoksa bazen güçlendirme de yapıyor vatandaşlar? Orada nasıl bir durum var?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Güçlendirme yapılan genelde e, tarihi yarımada dediğimiz bölgelerde güçlendirme çalışması daha aktif. Yani restorasyon, belli bir yapıyı korumakla alakalı. Fakat bizim normal yaptığımız konut ya da ticari artı konut plaza şeklindeki daha merkezi yerlerde şöyle bir şey yapmak var. Yani güçlendirmek bir çözüm değil. Hani çözüm ama kalıcı bir çözüm değil.
Kalıcı bir çözüm değil.
Yani sonuçta güçlendirmenin de bir maliyeti var. O yüzden genelde kentsel dönüşüme girmek daha iyi. Sonuçta o güçlendirme aşamasından da dairenizden taşınıyorsunuz.
Peki vatandaşlar o süreci nasıl geçiriyorlar? Şimdi bina tamam taşındılar. E, netice itibariyle bir e, kira ödeyecekler. Bir süre beklemeleri gerekiyor.
Evet.
Onlarla ilgili prosedür ne?
Orada e, devlet, bakanlık, belediyelerin ortak bir çalışması var.
Destek oluyorlar.
bin yüz elli T L on sekiz ay boyunca kira yardımı alabiliyorlar. Eğer müteahhit harici bu destek veriliyor.
Müteahhitle de neticede
Mü- müteahhit de e, yapının durumuna göre kendisine kalacak dairenin işte adedine, miktarına göre bu değişiklik gösterebilir. Bazı yerlerde hiçbir kat artışı olmadan müteahhit e, yenileme, yapım bedeli alıyor mal sahiplerinden. O zaman müteahhitin kira yardımı desteği olmuyor.
yani o zaman iyi gidiyoruz. Yani ben daha açıkçası karamsardım bu konuda ama bu deprem gerçeğiyle birlikte galiba son bir yıldır en azından İstanbul özelinde konuşacak olursak biraz süreç hızlanmışa benziyor.
Evet. Hızlandı. Tabii bir de şöyle bir şey oldu. Bu son altı aylık dönemde insanlar birazcık daha vakitlerini evde geçirdiler. Bu koronadan dolayı ve ondan dolayı insanlar eksikleri gördüler.
Koronavirüsün etkisi. Eksikleri gördüler.
Eskiden sabah işe gidip akşam işten geliyorlardı. Yemek yiyor, işte her şeyi erteliyorlardı. İnsanların çünkü başka kafalarında sorunlar olduğu için hep bunu erteliyorlardı. Ama şimdi o evde sürekli yaşadıkları için birazcık da bunu gördüler. İşte binadaki e, kendi komşularıyla, mal sahipleriyle bunu paylaştılar ve bu sürece biraz da e, katılım arttı yani diyebiliriz.
O zaman önemli en azından bundan sonrası için. Peki genel olarak Türkiye'yi konuşacak olursak, şimdi İstanbul'dan bahsettik ama nasıl görüyorsunuz?
Evet.
Yani e, genel olarak kentsel dönüşüm bilinci İstanbul dışındaki şehirlerimizde de oturuyor mu yavaş yavaş?
Ya şöyle söyleyebiliriz. Özellikle bu e, Van depremiyle başlayan bir süreçten sonra işte Elazığ, Malatya gibi şehirlerimizde işte bu Giresun'daki sel felaketi vesaire, insanlar artık e, şöyle bir şey oldu. E, Anadolu'daki inşaat yapan firmalar da İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlere gidip hani oradaki binaları gördüler ve kendilerini o alanda da oradaki insanlar da geliştirdi.
Nasıl oluyor?
Yani baktığınız zaman bugün Anadolu'da gördüğünüz bir bina İstanbul, Ankara'daki bir binadan çok daha güzel olabiliyor.
Şimdi Elazığ depreminde aslında yine can kayıplarımız oldu tabii, hepsine Allah rahmet eylesin bir kez daha, ama çok daha büyük olabilirdi. Aslında biraz Elazığ'da o dönüşüm, yenilenen binaların etkisini de yaşadık biz, gördük onu.
Evet. Evet. Ya şöyle söyleyebiliriz. Sonuçta e, İstanbul çok daha eski bir yerleşim yeri ve birazcık daha e, zamanında kontrolsüz büyümüş. Bitişik nizam, işte çarpık kentleşme vesaire. Anadolu'da e, şöyle bir bizim e, kültürümüzde hani evlerin arasında biraz daha genişlik vesaire olduğu için, birazcık daha tek katlı evler olduğu için bu biraz daha az atlatıldı. Ama şu an İstanbul'da çoğu yerde binalar hep bitişik nizam ve çarpık kentleşme söz konusu. Ondan dolayı da insanlar hep şundan korkuyor. Diyor ki bizim binamız yıkılırken ya yandaki de yıkılırsa diye. Genelde bu yüzden ada bazlı kentsel dönüşüme girmeye çalışıyor. Özellikle belediyeler bunu sağlamaya çalışıyor.
Belediyelerin de bu konuda ciddi çalışmaları var değil mi?
Çok ciddi çalışmaları var.
Çok katkı sağlıyorlar.
Yani belli projelerde belediye başkanlarının neredeyse gelip insanları tek tek ikna ettiğini bile gördük yani biz.
Yani evet, kolay değil, işleri kolay değil.
Ya şöyle, insanlar otuz sene kırk sene çalışıyorlar. Bir daire sahibi oluyorlar ve o daire yıkıldıktan sonra e, tekrar aynı dairelerini geri alıp alamamakla alakalı bir korkuları var. Bununla ilgili şöyle bir çalışma var. E, artık inşaat yapımının maliyetinin yüzde onu kadar bir miktarı belediyelere teminat olarak yatırıyorsunuz. Ondan sonra ruhsat alıyorsunuz. Bu teminat ta ki iskan alana kadar orada kalıyor. O, bu da birazcık insanları e, rahatlattı. Yani müteahhitin artık sorumlulukları da arttırılıyor. Ve yapı denetim firmaları artık bakanlık tarafından atanıyor. Bu da şu demek, siz binanın demirini, betonunu kontrol ettirirken kafanız çok rahat bir şekilde o firmaya güvenmek zorunda.
Güven eklemek istediğiniz bir şey Barış Bey?
Ya şöyle söyleyebiliriz, e, kentsel dönüşüme bir ihtiyaç gibi bakmasınlar. E, her zaman bu işi bilen, bu işe hakim insanlardan yardım alsınlar, danışsınlar ve en azından binalarını bir e, karot çalışması, yani riskli yapı mıdır değil midir diye bir analiz yaptırmalarını öneriyoruz biz.
Mutlaka fayda var. Barış Ural, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Önemli bir konuyu değerlendirdik, sizle ele aldık.
Sağ olun.
Ee, veda edeceğim size ama şu haberimizi